Hepinize selam, hoş geldiniz evime, kanalıma, buraya hoş geldiniz. Dün gece beni uyku tutmadı ve gece 3 sularında hafta sonu için nasıl bir video çekeyim diye düşünürken varsayımlarınızla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Benimle ilgili varsayımlarınız. O yüzden size story'den bir soru çıkartması bıraktım ve sizce ben, yani bence sen nokta nokta diye boşluğu sizin doldurmanızı istedim. Çok keyifli doldurmalar gelmiş. İlkine kadar iniyorum. İçlerinden birkaç tanesini seçip burada doğru mu yanlış mı ya da siz beni ne kadar biliyorsunuz ya da sizin gözünüzde ben nasıl biriyim görmüş olacağım. Biri yazmış ki Ezgi, çok alıngansın ama değilmiş gibi görünmek istiyorsun. Aslında alıngan bir insan değilim. Aksine yani böyle olur olmaz bir şeye trip atan ya da durduk yere böyle bir şeylere alınan bir insan değilim. Acaba neden böyle bir kanıya vardın bilemiyorum. Biri demiş ki Betül, Instagram'dan para kazanmak için her fırsatı değerlendirirsiniz. Hani neden böyle bir kanıya vardığını gerçekten bilmiyorum. Çünkü aslında Instagram'dan çok daha fazla paralar kazanabilirim eğer bu şekilde biri olsaydım sizin zannettiğiniz gibi. Ama ben kararında yettiği kadar, nasıl anlatsam, yani böyle benim profilime, hayatın akışına, storylerin akışına uyacağı kadar link ya da işbirliği yapıp paylaşıyorum. Çoğu işbirliğini direkt geri çeviriyorum. Yani mesela işte denemeyeceğim, kullanmayacağım bir ürünü sırf para kazanmak için sizinle hiçbir zaman paylaşmadım. 5-6 sene önceden beri kullandığım ürünlerin hala linki varsa sorulduğu zaman ya da ilgi çekiyorsa onları paylaşıyorum. O yüzden her fırsatı değerlendirmiyorum. Bu bence yanlış bir varsayım. Özlem demiş ki en tatlı tostasının arkadaşı, en güzel anne ve eşsin, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun. Bu minvalde birçok varsayım yerine böyle övgü, neşe dolu cevaplar gelmiş. Hepsini okumayayım. Yani buralarda biraz utanıyorum. Sürekli kendimi övme konusunda <laughs> böyle şeyim yani, çekiniyorum. Biri demiş ki uykuyu çok seviyorsun Nur. Uykudan nefret ederim. Bu çocukluğumdan beri böyle. Annem bizi öğle uykusuna yatırmak istediği zaman ben herkes uyuduktan sonra yataktan sessizce kalkar, başka bir odaya geçerdim. Uykuyu her zaman zaman kaybı olarak görmüşümdür. Bu çocukluğumdan beri böyledir. Şu anda da uykuyu sevmiyorum. Hatta geç uyandığım zamanlar gergin oluyorum. Çok neşeyle başlayamıyorum güne. Günü kaçırmışım ve günü ertelemişim gibi hissediyorum. Nursu demiş ki çok kolay ağlayabilen birisin. Yani evet, çok mutlu olduğumda da ağlarım. Çok sinirlendiğim zaman da ağlarım. Üzüldüğüm zaman zaten ağlarım. Yani Instagram'da böyle bir şey hiç paylaşmadım ama Nursu tarafından anlaşılmış. Beyza demiş ki seyahatleri çok seversin. Yani herkes gibi çok seviyorum gezmeyi. Sürekli rutin bir hayattan kurtulmak için başka yerler görmeye ve başka insanla tanışmaya ihtiyacım varmış gibi hissediyorum. Biri demiş ki Merve, mutluluğu bulmak için çok üzülmüşsün ama mutluluk en çok yakışan. Yani mutluluğu bulmak için çok üzülmüşüm. Hani böyle hayatımda somut olarak işte bu şey beni çok üzdü, ben bundan sonra mutlu olmaya karar verdim dediğim bir şey yok. Aslında daha önce anlattığım, hani burada üniversiteyi Antakya'da okuma sebeplerimden bir tanesi 2006 yılında dedemi kaybetmemdi. Evet, hani bir sevdiklerimi kaybetme korkusu yaşıyorum ve onlarla geçirdiğim her anın kıymetini bu korkunun etkisiyle daha kıymetli, daha böyle değer vererek geçirmeye çalışıyorum. Her saniyenin böyle aramızda bir bağ olduğunu, anı olduğuna inanıyorum. Ama ya gerçi bundan sonra da hayatın bir sonu olduğunu dedemin vefatıyla anlamıştım. O yüzden bir söz vardır ya, işte bugün son gününmüş yaşa, hiç ölmeyecekmiş gibi çalış. Aynen bu felsefeyle yoluma devam ediyorum. Medine demiş ki para konusunda çok yardımsever birisin. Elim açık, yani tabiriyle elim çok açıktır. Hiçbir şekilde para yönetimim zaten sıfırdır. O yüzden böyle hani yarın düşünerek para harcamam. Direkt böyle bir şey varsa doğrudan harcamayı tercih ederim. Biriktirme konusunda da zayıfım. Ve birinin paraya yardım ihtiyacı varsa hani o bana lazım ya da bu yarın bana lazım olur mu diye hiç düşünmeden ona uzatırım ya da ne zaman geleceğini bilmeden. Bu Gözde Nur. O kadar pozitifsin ki negatif olan her şeye tahammül edemiyorsun Seroş diyor. Kesinlikle doğru. Bu sebepten haberleri bile izlemiyorum. Drammış, işte korkuymuş, bu tarzdaki filmleri, dizileri izlemiyorum. Çünkü orada işte gördüğüm negatif bir olayı çok içselleştiriyorum ve bu benim günümü, haftamı çok fazla etkiliyor. O yüzden evet, negatif olan hiçbir şeye gerçekten de tahammülüm yok. Pınar demiş ki rengarenk bir ruhsun. Sen de kendimi görüyorum. Ne mutlu. Yani renkleri seviyorum. Renkleri görmeyi, yaşamımda kullanmayı, baktığım her yerde renklerin olmasını seviyorum. Yılmaz Eçmişik, yani bu ismi okuyamadım. Yılmaz mı? Ece mi? Bilemedim. Birazcık kıskançlık var sanki demiş. Ben ailenin en büyük kızıyım. Benden sonra 4 kardeşim oldu. Hani annem daha iyi yanıt verir buna ama hayatımın hiçbir bölümünde ne kardeşlerimi, ne arkadaşlarımı, ne de hayat arkadaşımı, eşimi hiç kıskanmadım. Kıskançlık duygusunun insanı dibe çeken bir duygu olduğunu düşünüyorum. Yani bana karşı da bir kıskançlık hissedildiğinde bu duyguyu anlamlandıramıyorum. Çünkü birini kıskanmak yerine, yani kıskanarak vakit kaybetmek yerine kendi hayatınızı daha da güzelleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Gülşah demiş ki gösterişi çok seviyorsun. Hiç sevmem aksine. Bir düğüne gittiğim zaman ya da işte bir ortama girdiğim zaman böyle çok dikkat çeken, böyle en güzel giyinen, en parlak giyinen olmak istemem. Ya da böyle rol çalmak istemem yani gittiğim yerde. Onun dışında gösterişli, yani çok böyle markaları da çok kullanmayı sevmem. Böyle marka meraklısı bir insan da değilim. O yüzden bu tez bence yanlış. Biri demiş ki Tezgül, enerji dolu her andan mutluluk çıkartabilen, enerji saçan birisin. Her andan mutluluk çıkarmıyorum ama burada mutluluk çıkardığım anları sizlerle paylaşıyorum. Sanırım öyle bir kanıdan kaynaklı. Mesela bugün çok fazla yoğun bir gün. Valiz hazırlamam gerekiyor. Dünya tatlısının rahatı yok. Sanki hasta olacak gibi bir halde. Onu yıkayıp yatırdım. Kendim de duş aldım. Arkada bir dünya iş var yani. Şu duvarın arkasında dağ gibi çamaşır hazırlanacak valizler var. Ama tabii ki bu andan mutluluk çıkarmıyorum. Sadece bu videoyu Çekmek istediğim için enerjim de yerindeyken kamera karşısına geçmiş oldum. Biri demiş ki, ismini okuyamadım, çocuklara sinirlensen bile onlara bağırmıyorsun ama içinde kıyamet kopuyor. Şöyle, <laughs> onlara kızdığım oluyor evet tabii ki. Bağırmak benim sesimin yükseldiği zaman onları sadece güldürüyor. O zaman bu beni daha da çok sinirlendiriyor. O yüzden derin bir nefes alıp içimden yüze kadar sakinleşmeye çalıştığım çok oldu. Bazen bu kadar sabırlı olduğuma ben de şaşırıyorum. En son geçen hafta sonu yazlığa gittiğimiz zaman Dünya arabada bir ağlama krizine girdi. Sonra ben eve gider gitmez yorgunluktan uyudum. Sabah uyandığımda kardeşlerim hala uyuyordu ve annem şey dedi. Senem'le Ecem senin çok sabırlı olduğunu söyledi. Onlar dünya bu kadar ağlasa dayanamazlarmış falan diye anlattı. Yani o anda ben sabırlıyım, yapabilirim diye düşünerek değil. Yani kendi mizacım gereği sakin kalabiliyorum. Bunun da karşılığı sanırım sabır oluyor. Başka neler varmış? Çok benzer şeyler var. O yüzden aşağıya iniyorum. Sorgun demiş ki aslında çok utangaçsın. Evet, utangaç biriyim. Yani böyle burada kamera karşısında rahat olduğum gibi bir topluluk karşısında aynı şekilde konuşabileceğimi düşünmüyorum. Bilmiyorum, evet utangaç biriyim. Emine demiş ki hiç derdin, özellikle geçim derdin yok gibi. Yani hepimizin, benim de hem ergenlik dönemimde hem gençlik çocukluk dönemimde yaşadığı çok büyük sıkıntılar oldu. Herkesin, her insanın derdi vardır. Yani dertsiz bir insan benim hiç derdim yoktur diye bir şey söylese yalan söylemiş olur. Hepimizin dertleri var. Geçim derdi de neye göre kime göre yok gibi. Yani bu sizin yaşam standardınızla alakalı bir şey. Yani birine göre benim yaşam standardım çok aşağıdadır, birine göre çok yukarıdadır. Çok fazla insan olduğu için, çok fazla insan yaşadığı için belki sosyal medyada paylaştıklarım size böyle bir şey düşündürmüş olabilir. Başka biri demiş ki bence sen işler planladığın gibi gitmezse çok mutsuz olursun. Nokta atışı. Yani mesela şu anda bu videoyu çekmeyi dün gece planladım. Eğer bu videoyu çekmeseydim bugün gerçekten tüm günüm ve tüm hafta sonumu çok mutsuz geçirecektim. Aynı şekilde planladığım bir şey olmadığı zaman da ister istemez modum düşüyor, suratım asılıyor ve enerjimi çok hemen böyle yükseltemiyorum. İlla o yapmaya karar verdiğim şeyi ya da planladığım şeyi ya zamanında ya da o gün içinde, aynı saatte olmasa bile gün içinde yapmak zorundayım mutlu olmak için. Gerçekten nokta atışı bir tespit. Eda demiş ki hoşlanmadığım bir şey olunca çabuk sinirlenen ve çekilmez derecede asık suratlı olabiliyorsun. Evet, kayınvalidem de videomuzda söylemişti ya, suratı içi neyse suratı da o diye. Gerçekten hoşlanmadığım bir şey olunca çok sinirlenen ve ne yazık ki yüzümde de bu ifadeyi takınan, asla rol yapamayan bir insanım. Doğru. Ayşe demiş ki hayır diyemiyorsundur kimseyi kırmamak için. Ben bunu yeni yeni kırmaya başladım. Zaten artık bu pandemi sürecinde çok fazla insanla bir arada değiliz ya da bazılarının böyle bana talebi çok fazla yok ama gerçekten hayır demek benim için çok zordu 30 yaşıma kadar. Kendi içimde fırtınalar kopsa da asla karşımdakini kırmamak için hayır diyemiyordum istediği bir şeye, yapmamı istediği bir şeye. Ve sonrasında olan bana oluyordu. 30 yaşımdan itibaren bunu kırmaya başladım. Yani ben istemiyorsam hayır. Daha ötesi yok. Herkesin de hayatında uygulaması gereken bir şey bence. Şeyma demiş ki gülümsemeyi her şeyden çok seviyorsunuz. Evet, yani gülüşüm en sevdiğim şeyim. Bazıları için ağzım çok büyük, dişlerim kocaman. Sürekli gülümsemem yapmacık bir ifade bazıları için. Ama ağzımı ben yapmadım. Yani sonradan bunu ben güzel güleyim diye buraya takmadım. Dişlerim de hepsi benim kendi dişlerim. Yani Rabbim öyle yaratmış. O yüzden böyle ağzın çok büyük, işte dişlerin çok iri, konuşurken bilmem ne oluyor gibi eleştirileri hiç kabul etmiyorum. Çünkü bu benim elimde olan bir şey değildi. Bunu ben seçmedim. Başka ne varmış? Bence sen muhasebeyi sevmiyorsun demiş Tuğçe. Gerçekten hiç sevmiyorum. Yani öyle ki ilk mali müşavirlik staj sınavına girmek için babamla beraber mali müşavir odasına gittiğimiz zaman babam bin küsür lira bir dosya açma ücretiyle beni sınava kaydettirdi. Sonra ben gecemi gündüzüme katıp sınava çalıştım ve birinci seferde sınavı geçtim ama sınavdan sonra staj yaparken aslında hiçbir şeyin benim hayal ettiğim gibi olmadığını gördüm. Ama artık bir yola girmiştim. Yani belli bir maliyet koyup dosya açtırdım. Ankara'ya sınava gittim, geldim. Bir yerde işe başladım, staja başladım. Sanki bunlar olduktan sonra insan geri dönemezmiş gibi oluyor. Yani bu yola girdim, bir emek verdim. İşte yüksek lisans yaptım 2 sene, stajım bir sene kısalsın diye. Staja başlayınca yüksek lisans uzadı falan fistan. İnsan bazı şeylere çok emek verince, olması için oldurmaya çalışınca ne yazık ki geri dönemiyor. Ama hep size söylediğim gibi daha önce de yani bir şey olmuyorsa olmuyordur. Yani oldurmaya çalışma hem sizin enerjinizden hem vaktinizden hem de hayatınızdan çalıyor. Evet, muhasebeyi sevmediğim doğru ve son bir iki ay daha muhasebe yapacağım. Ondan sonra bitiyor. Yani ara veriyorum. Tekrar döner miyim bilmiyorum. Hayat gösterecek. Ezgi demiş ki hiç yorulmayan süper bir kahramansın. <laughs> Asla değilim. Çok yorulduğum zamanlar oluyor. Ama yorulduğumun farkına varmıyorum. Yani işte geçen hafta yazlığa gittiğimiz zaman koltukta uyuyakalmam bunlardan biri, bir örnek. Ya da gün içinde bazen, gün içinde hiç olmuyor ama akşamları çocuklar uyuduktan sonra uzanırsam uyuyakalırım. O yüzden uzanmıyorum. Çünkü uyumayı sevmiyorum. Aslında yoruluyorum herkes gibi. Yani ben de insanım neticede. Neslihan demiş ki çok güçlü bir kadın ve muhteşem bir annesiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de güçlü olduğumu düşünüyorum. Yani hepimizin güçlü olması gerekiyor. Kendimi hayata karşı güçlü bir karakter olarak hissediyorum. Annelik konusundaki muhteşemliğinizi övgü olarak alıyorum. Bence bütün anneler muhteşem. Öyle annelik kıyaslamasını ya da işte benim anneliğim diğerlerinden daha güzel gibi bir böyle şeyi hani iltifat olarak kabul ediyorum ama böyle bir kıyaslama yapmak ya da diğer anneleri modunu düşürecek bir şey söylemek bana göre değil. Çünkü annelik çok kutsal ve herkes için de öyle değerli. Derya demiş ki çok kendini beğenmiş birisi. Ya keşke kendimi beğenmiş biri olsaydım. Hani iyi bir anlamda mesela 3 tane göz kırpan emoji koymuş ama böyle kibirli biri olmayı isterdim. Çünkü bazı ortamlarda, bazı yerlerde gerçekten kibirli olduğumuzu düşünmeleri insanların çok daha size sanki güç veren bir şey ama ben hiç öyle değilim. Bazen öyle konuşmalara denk geliyorum ki ya da bazen insanların benden öyle talepleri oluyor ki sosyal medyayı tenzih ederek söylüyorum bunu, gerçek hayattan bahsediyorum. O anda bir şey söyleyemiyorum.
Ama eve gelip şey diyorum ya, benim alnımda aptal mı yazıyor diye düşündüğüm oluyor. Kendimi beğenmiş kibirli bir insan olsaydım bu olmazdı diye düşünüyorum. Hani keşke birazcık olsaydı o ama maalesef yok. Neslihan demiş ki çok dakiksin, her şeyi zamanında yaparsın. Asla. Hiç dakik bir insan değilim. Hiç değilim. Keşke dakik olabilsem. 3 dediğim yere 5'te giderim. Hep geç kalırım. Mutlaka oyalanırım ama bunun çocukların da etkisi var. Çocuklardan önce daha dakiktim. Yani sabah kalkma konusunda çok iyiyim ama hayatın dakikliği konusunda çok dakik bir insan değilim. Tuğba demiş ki kendine önem veren bir insansın. Evet, kendime, yaşamıma, bedenime, hayatıma çok önem veriyorum. Çünkü hep söylediğim gibi bir tane yaşamınız var ve siz değerlisiniz. Deniz demiş ki diktatörsün. <laughs> Hiç diktatör değilim yani, hiç öyle bir dediğim dediklik yoktur. Demet demiş ki eşine göre çocuklara karşı daha rahatsın, panik değilsin. Evet doğru. Ya daha rahat bir anneyim. O çok daha pimpirikli ama o da ilk çocuktan sonra bu pimpirikliliğini birazcık kırdı. Bu panik ataklarını birazcık kırdı. Yani Memo Bulut'la benim aramdaki ilişkiyi gördükten sonra, Memo Bulut'un iyi güzel yetişen bir çocuk olduğunu gördükten sonra dünya tatlısında o da daha rahattı. Bu da doğru. Melda demiş ki tanıdığın tanımadığın herkese sıcakkanlı yaklaşan birisin. Evet. Yani şöyle mesela bazen bir ortama giriyoruz ya da benim takip eden biriyle tanışıyorum ve karşımdaki kişi beni takip ettiğini söyledikten sonra susuyor. Öyle kalıyor hani merhaba Seren abla, ben seni takip ediyorum. Ya öyle mi, teşekkür ederim dedikten sonra karşıdan bir cevap gelmiyor. Ve ben onu konuşturmaya çalışıyorum. İşte buralı mısın? Nereden geldin? İşte zamandan beri takip ediyorsun. Böyle soru cevap yaparak karşımdakini konuşturmaya çalışıyorum sürekli. Ya da girdiğim bir ortamda çok sessiz biri varsa, hiç ilk defa tanıştığımız bazı insanlar bir ortama girdiği zaman daha sessiz olup içine kapanmayı tercih eder. Öyle bir yerde de bulunduysam genelde gene ben ortamı açan, konuşturan, karşımdakini ısınmasını sağlayan ben oluyorum. O yüzden sıcakkanlı olduğumu kabul ediyorum. Başka Hale demiş ki temizlik yaparken dolap çekmece içlerine kadar silip süpürmezsen için rahat etmez. Öyle değil. <laughs> Tamamen düzenli olması gerekiyor ama dolap içlerine kadar ne yazık ki zaman kalmıyor. Yani ne zaman yarın dolap içini yapacağım desem başka bir temizlik işi çıkıyor. O yüzden dolap içlerini, çekmece içlerini ne yazık ki ayda bir, 3 haftada bir yapabiliyorum. Hatta belki de bir ay oldu yani dolap içine falan girmeyeli evde. O yüzden bu yanlış bir tespit. Beyza demiş ki kendinden çok sevdiklerin için yaşıyorsun. Bu eskiden öyleydi. Aslında eskiden de öyle değildi. Yani 20'li yaşlarımda kendim için yaşadım. Hayatımın bazı dönemlerinde sevdiklerim için yaşadığım doğru. Ama şu anda da öyle değil. Dönem dönem böyle şeyler oluyor. Sonra hemen toparlıyorum. Ekin demiş ki başta sinir olunan sonra çok sevilen birisin. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> Sevinmeli miyim, üzülmeli miyim bilemedim. Neden sinir olduğunuzu da anlamadım. Gerçi arkadaşlarıma da soranlar oluyormuş. Nasıl hep böyle mutlu? Yani bu kadar rol yapamaz. Öyle mi diye. Arkadaşlarımın da cevabı şey oluyormuş. Orada ne görüyorsanız gerçek hayatta da öyle. Yani ne eksik ne fazla. Sanırım başta sinir olunmasının sebebi bunun sorgulanması oluyor. Sonra tanıdıkça da seviyorsunuz. Yani Öyle yorumladım ben. Esin her durumda pozitifsin demiş. Genelde bir olaya karşı pozitif yaklaşmaya çalışıyorum. Mesela bugün çok zor bir gündü. Dünya uyandığından az önce uyuyana kadar hep böyle mutsuz ve ağlaktı. Yani yapacak bir şey yok. Sürekli yüzüm gülerek ve ona şarkılar söyleyerek telkin etmeye çalıştım. O yüzden her durumda pozitif olmak için çaba sarf ediyorum. Evet, bu doğru. Bakalım, korkularınla yüzleşmekten çekinen birisin demiş. En büyük korkum bu hayatta sevdiklerimi kaybetme korkusu. Ve evet, bunu çok düşünmemeye çalışıyorum. Doğru. Onun dışında başka bir korktuğum bir şey aklıma gelmedi şu anda. Aslı demiş ki bence sen kardeşlerin arasında en affedicisisin. Evet öyle. Ya hiç kinci değilim. Hemen affederim. Küs uyumak istemem kimseyle. Yani biriyle küstüysem o akşam bunun derdini sırtıma yüklenip kafamı bununla doldurarak, meşgul ederek uyumak istemem. Haklı da olsam, haksız da olsam ilk adımı attığım çok olmuştur. Ya da bazen karşıdan bir adım bekleyip o adımı attıktan sonra çok uzatmadan hemen affetmişimdir. Hep böyleyimdir. Ayşegül demiş ki aslında çok sinirli birisin ama neşeli ve anlayışlı görünmeye çalışıyorsun. Ya rol yapmak ya da bir şey yok da var gibi göstermek bana göre değil. Hiç beni çok yorar bu. Yani böyle bazen insanlar konuşmasını değiştirerek konuşuyorlar ya sosyal medyada. Ben bunu çok iyi anlıyorum. Yani normal konuşması o değil. Ya da işte bazen gülerken kendi gibi konuşuyor. Ama o anda bir şey anlatırken falan diye <laughs> konuşuyor ya, ben izlemeye tahammül edemiyorum. Yani olmayan bir şeyi varmış gibi göstermek ya da ne bileyim çok sinirliyim ama hep neşeli görüneyim. Bu bana göre değil. Şu anda gerçekten beni nasıl görüyorsanız, nasıl tanıyorsanız öyleyim. Asabiyetlerim oluyor. Kızdığım şeyler oluyor hayata karşı, yollara, insanlara kızdığım zamanlar tabii ki oluyor. Ama bu genel anlamda benim sinirli biri olduğum tespitine ulaştırmaz. Olumsuz bir şeyden hemen etkilenen, modu düşen ama hızlıca toparlanmaya çalışan birisin demiş Hilal. Evet öyle. Olumsuz bir şey olduğu zaman hemen modum düşer ve bu modu tekrar yükseltmek için evet modum düştü hadi yükselteyim bunu şeklinde değil. Onu o anda yaşarım ama onunla yaşamak istemem. Yani o olumsuz şeyle yaşamak istemem. Esma demiş ki rahat biri gibi görünsen de disiplini seviyorsun. Yemek, uyku saati ve spor. Yani çocuklar konusunda disiplini seviyorum. Uyku saatlerini kaçırmalarını istemiyorum. Yemek saatlerini. Kendim için yoga saatlerimi kaçırmak istemiyorum. Çünkü bunları rahatlıktan kastınız. Yani evet rahat bir insanım bazı konularda. Ama bazı şeyleri de bu şekilde disipline etmek istiyorum. Çünkü bunlar olmadığı zaman o rahatlığım da elimden alınıyor. Öyle anlatabildim mi acaba? Bilmiyorum. Meryem demiş ki hayal kurmayı çok seviyorsun. Çok severim. Hayal kurmayı çok severim <laughs> gerçekten. Yani kim sevmez ki? Hayal kurup gerçek olacağına inanmayı daha çok severim. O yüzden bu hayal defteri gibi şeyler yazıyorum. Yani böyle gerçek olmuş gibi yazdığım yazılarım var. Gerçek olmasına da yardımcı oluyor bence. Aycan demiş ki Nutella'ya kaşıkla dalıyorsun. Nereden biliyorsun Aycan? Nereden biliyorsun? Her gece o kişisel kafamdaki geceye nottan sonra ben onu telefondan açıyorum. Story'yi çekiyorum. Sonra Çetin Erker konuşurken bir yandan da yazıyorum sessiz dinleyenler için. Sonra o bitiyor, onu yüklüyorum ya. Kalkıyorum. <laughs> Nutella kavanozunu açıp bir kaşık En az bir kaşık yiyip öyle yerime geri oturuyorum ya da uyumaya geçiyorum. Bu bir hastalık. Diyet yaptığım dönemde bıraktım. Yani evdeki Nutella'yı bitirdim o gece ve yarın diyete başlıyorum diye bir daha Nutella almadık. Ama böyle bir şey gibi benim için Nutella. Yani bağımlılık gibi, yani nikotin bağımlılığı gibi bir şey. Bırakamıyorum. Esra demiş ki takipçilerin olarak yanına gelsek terslemezsin değil mi? Eğer yanıma gelen takipçim varsa daha önce aşağıda yorum olarak yazarsa bu sorunun cevabını sevinirim. Yani bugüne kadar hiçbir takipçimi terslemedim. Yani takipçi olması gerekmiyor. Hayatımda hiçbir insanı terslemişliğim yok. Çok ciddiyim. Yani bana çok büyük bir yanlış yapan biri de, hep de bunu söylerim. Karşıma geçip bir şeyler söylerse defol git buradan be diyemem yani. Keşke diyebilsem, terslesem bazılarını ama terslemek hiç bana göre değil. Ne yazık ki susmayı tercih ederim. Kaldı ki takipçilerimi terslemek asla yani bana yakışmaz. <laughs> İsmini okuyamadığım bir üniversitede çok ders çalışıyordun demiş. Sınavdan sınava çalışırdım. Yani dersi derste dinler, notumu alırdım. Sonra füze ve final haplarını ders çalışırdım. O yüzden çok ders çalışıyordun denemez yani. Benden daha çok ders çalışanlar vardı. Başka ne varmış? Özge kafana koyduğunu mutlaka yaparsın demiş. Evet, yani yapmadan rahat edemem. Doğru. Bunun da ismini okuyamadım. İnanılmaz keyifli bir anne, herkesin eşit alanı olan bir eş ve mükemmel bir kalpsin. Enerjin ve ışığın daim olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum. Özlem demiş ki ülkeye mal olmuş bir kadınsın, parti kur, <laughs> oy verelim. Gerçekten siyaset benim uzaktan yakından hiç ilgi alanıma girmeyen bir şey. Keşke böyle bir parti kurulsa, hani herkese eşit, sadece böyle mutlu vaatleri olan, kendi çıkarını, menfaatini hiç düşünmeyen gerçek bir oluşum olsa keşke hepimiz ona oy versek. Hiç sorgulamadan, güvenerek yani. Hani böyle sağ sol falan değil. Tek böyle tek bir noktada keşke hepimiz buluşabilsek. Benim ne yazık ki böyle bir oluşum yapmam mümkün değil. <laughs> Gönül demiş ki esprili bir insansın. Yani böyle çok durup durup espriler yapan bir insan değilim. Ama hayata esprili yaklaştığım doğru. Mor Bulut Ülkesi demiş ki antidepresan kullanıyor kadar huzurlu ve sakinsin ama kullanmadığına eminim. <laughs> Hayatımda kullanmadım. Ama bazen arkadaşlarımın da öyle şeyleri oluyor. Mesela dünya rafı devirdiği zaman ben dünya tatlısı ne yaptın diye tepki vererek story attığım zaman arkadaşım beni arayıp ya vallahi sen bir şey içiyorsun, bu kadar tepkisiz <laughs> kalamazsın dedi. Gerçekten ömrümde antidepresan kullanmadım. Kullanmayı da hiç düşünmedim. Ama evet, öyle bir sakiniyetim var. Ama aynı zamanda da heyecanlı biriyim. <laughs> Nasıl oluyor bilmiyorum. Beri demiş ki neşeli ve sevecen bir annesin. Evet öyle. Doğru. Yasa demiş ki dünyada gördüğüm en pozitif insansın. Seni izlemek beni keyiflendiriyor. Çok teşekkür ederim. Başka? Özlem demiş ki sizi görünce hep kendimi çok tembel hissediyorum. Hiç öyle değil. Bunun aksine şey de var. Siz şu anda işte yerleri sildiniz diye ben de kalkıp yerleri sildim diyen de var. Ya da benim paylaştığım şeyi kendinize nasıl uyarladığınızla alakalı bir şey sanırım. Ben o anda bir şey paylaştığım zaman siz de onu yapın ya da kendinizi kötü hissedin diye paylaşmıyorum. O sizin hayatınızda benim hayatımdan ne kadar pay aldığınızla ilgili bir şey. Sibel de demiş ki kıskanç değilsin. Evet, biraz önce de biri kıskançsın demişti.
Başka? Cansu demiş ki sosyal medyada şen şakrak, aile içinde kırıcı, katı ve tahammülsüzsün. <laughs> Hani bilmiyorum, aile içinde kırıcı, katı ve tahammülsüz olsam, yani mesela ailemle vlog çektim. Yani kırarak onları tahammülsüzlüğümle mi ya da böyle zorla mı, silah zoruyla mı kameranın karşısına geçirdim? Ya da çocuklar rol mü yapıyor kamera karşısında? Bunu sormak istiyorum. Kitaplı Mutfak eleştiriye açık değilsin demiş. Eleştiriye çok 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 açığım. Son derece açığım. Ama bazen eleştiri adı altında yerme yapılıyor. Yani işte demin de dediğim gibi ağzın çok büyük. Aa, eleştiriye açık değilsin. Ne alakası var ya? Bu eleştiri değil ki. Ya da ne bileyim, eleştiri dediğiniz şey o değil. Yani zaten eleştirmen dediğiniz şey filmlerden bilirsiniz. İyi olmuş, kötü olmuş dersiniz. Eleştiri budur. Hem iyidir hem kötüdür. Ama insanlar sosyal medyada eleştiri adı altında çok saçma yorumlar yapıyorlar. O çok saçma yorumlara açık değilim, doğru. En sevdiğim şey, bunu söyleyeceğim buradan, itiraf edeceğim. En sevdiğim şey, bazen DM'lere bakıyorum. Mesela arkadaşına atacağı DM'i bana atan biriyle karşılaşıyorum. Of, bu kadının da ağzı çok büyük. Sonra bakıyorum yukarıda artık Instagram size yazıyor ya, seni takip etmiyor. Direkt hikayemden gizliyorum o kişiyi. Ya da işte bana nefret dolu mesajlar atmış. Beni takip etmiyor yine. Kızın çok zayıf. Aralarında en zayıf olan senin kız. İşte ıy batırdı bilmem ne. Berbat bir evin var gibi. Sadece nefretini kusan insanların mesajlarına denk geldiğimde direkt hikayemi gizliyorum. Yani görme, benim hikayelerime bakma sen. Kendine iyilik yap. Beni bırak, bir sal modundayım. En sevdiğim şey o insanları benden kurtarmak oluyor. O yüzden eğer sinir olarak izliyorsanız hikayelerimi ya da profilimi ya da kanalımı böyle bakıp hasetle oluyorsanız bana böyle bir şekilde onu iletin. Yani engellemeye eliniz varmıyorsa siz bana söyleyin, ben onu yaparım. Çok rahat bir şekilde. Çünkü bu sizin hayatınız için, yani ben de öyleyim. Sosyal medyada takip ettiğim ve sonradan bana iğreti gelen, takip ederken sevdiğim özelliklerinin kaybolan ya da mesela ne bileyim yemek için takip ediyorumdur. Artık yemek değil de gezi paylaşıyordur ve benim hoşuma gitmemiştir, ilgimi çekmiyordur. Direkt takipten çıkıyorum. Niye onun yaptıklarını sinir olarak kendime vaktimi vereyim ki yani? Bu moddayım. O yüzden siz bu moda giremiyorsanız ben size seve seve yardımcı olurum. Yani hikayelerimi gizleyerek. Bunu yapmayı çok seviyorum. İnsanları kendimden kurtarmaya. <laughs> Kibirli bir açıklama gibi oldu ama gerçekten öyle değil. <laughs> Gezme mühendisi demiş ki önceden mali müşavir olmak istemiyordun, şu an iyi ki diyorsun, tam tersi. Önceden mali müşavir olmayı çok istiyordum ama bu şu an değişen koşullarla, mevzuatsal olarak, mesleki olarak değişen koşullarla şu an keşke başka bir yola girseydim diyorum. Tam tersi. Başka, Funda geceleri ağlayan birisin demiş. Çok uzun zamandır ağlamadım. Allah ağlatmasın. Dilimi ısırayım, tahtaya vurayım. Geceleri ağlayan biri değilim. Nasıl ki en son 10 Ocak'ta Tostos'un yıl dönümünde Memo Bulut sen yaşlanınca ölecek misin? İşte ben 18 yaşıma gelince sen yaşlanacak mısın gibi sorular sorduğu zaman bana, evet o uyuduktan sonra gece ağladım. Doğru. Ama genel anlamda her gece ağlayan ya da her gece bu kadar olumsuz şeyleri düşünüp ağlayan biri değilim. Sibel demiş ki sürekli yenilenen ama özünü koruyan bir insansın. Evet, kendimi yenilemeyi seviyorum. Doğru. Ama İçimdeki ben asla kaybolmuyor. Sevda demiş ki bence sen çok fazla reklam yapıyorsun. Aksine ben yani neye göre kime göre bilmiyorum. Yani şu anda televizyonu açtığınız zaman izlediğiniz dizilerin arasına 4'er 5'er 10'ar dakika reklam koyuyorlar. Yani bence siz onları sorgulamalısınız, bizi değil. Biz burada bütün hayatımızı, evimizi, dünyamızı sizlere böyle aleni bir şekilde kollarımızı açtığımız gibi açmış durumdayız ve şu anda sosyal medyanın geldiği nokta sizin bazılarınız için işte bunun da linkini vermezsinken bazılarınız için de bunun linki var mı oluyor. Çok aradığı bir şeyi bizim paylaşımlarımızda görüp sorabiliyor ya da alakalı alakasız. Yani şu anda mesela buradayken bile benim hiç dikkatimi çekmeyen, her gün görmeye alıştığım için şu tablo nereden diye yazan biri mutlaka oluyor. O yüzden biz madem böyle sizlere hayatımızı mal ettik ki bunu bir zaman para kazanacağımızı bilerek başlamamıştım ben. Hiçbir şekilde buradan bir kazanç gücüm yoktu. Tamamen keyifle paylaşımlar yapıyordum. Hala da öyle. Sonra buna evrildi sosyal medya ve ben kendim de çok fazla reklam görürsem kendimden sıkılırım. Kendimi sıkmayacak şekilde sizlerle işbirlikleri paylaşıyorum. O yüzden çok fazla, fazla reklam yapıyorsunu kabul etmiyorum. Yani göreceli bir şey bence bu. <laughs> Tuğçe demiş ki bence sen eğer canın istemiyorsa yapmazsın. Doğru. İstemiyorsam yapmam. Gözde demiş ki çok daraldığında buraya 45'lik koyarken gizli gizli <laughs> ağlıyorsun. Yok. Hiç öyle bir şey yok. Tuğçe yine demiş ki kocana karşı hep bakımlı olmayı seven birisin. Evet doğru. Yani eğer kendimi o anda aynaya baktığım zaman kötü hissediyorsam hissetmiyorum demektir. Mutlu olmadığım için de kocamı da <laughs> mutlu edemem diye düşünüyorum. Evet bakımlı olmayı seven biriyim. Doğru. Ama sadece kocam için değil yani kendim için bu böyle. Çok enteresan görümcem yazmış. Hep görümcelerim beni <laughs> kıskanıyor diye böyle esprisini yaptım. Küçük görümcem yazmış. Çocuk konusunda gıptayla bakıp da asla olamayacağım anne profilimsin. Gerçekten bunu bana hiç itiraf etmemiştin Müge. Yani şu an çok şaşırdım. Yani ismini görünce zaten buraya bir şey yazmış olmana şaşırdım. Böyle bir şey yazmana ekstra şaşırdım. Müge ile de iki görümcemle de çocuk konusunda çok fazla konuşuyoruz. Müge benden önce anne oldu. Sonra Dünya'yla onun ikinci oğlu aynı dönemlerde doğdular. Diğer görümcem de Dünya'dan 5 ay önce bir kızı oldu. Dünyadan 5 ay büyük bir kızı oldu. Çok fazla telefonda konuşuyoruz. Yani ben bildiğim her şeyi onlara anlatıyorum. Çok telaşlandıkları zaman onları telkin ediyorum. Doğum yaptıkları zaman sürekli yanlarında hani böyle telefonla konuşarak o lohusalık dönemlerini hep atlatmaları için elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama ne yazık ki Müge çok pimpirikli bir Başak Burcu. Yani benim kardeşim Senem de öyle. O yüzden Senem de bence çocuk sahibi olunca Müge'nin yaşadıklarını yaşayacak. Öyle deme Müge ya. Sen çok iyi bir annesin. Yani ne diyeceğimi bilemedim. Utandım da. Arkadaşım Burcu demiş ki turuncunun en güzel tonusun. Burcu da yeşilin en güzel tonudur. Çocukluğumuzdan beri benim en sevdiğim renk turuncu. Onun da en sevdiği renk yeşil. O yüzden hayatımızın her alanında benim turuncu, onun da yeşil var. Sen de yeşilin en güzel tonusun canım arkadaşım demek istiyorum. Juliet demiş ki özgür ruhun vücut bulmuş halisin. Dünya ve bulut emojisi koymuş. Öyle Öyle diyelim, öyle olsun. Özgürlüğüme düşkünüm diyeyim. Keyifli bir varsayım videosu oldu bence. Bazı şeylere şaşırdım, bazı varsayımlarınıza. Ama birçoğu gerçekten nokta atışı. Tamamını yayınlamaya çalıştım. Yani paylaşalı 10 saat falan oldu. Yazanların hepsine dönmeye çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.